Herkese merhabalar. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli arkadaşlarım. Tekrardan beraberiz. Altını, doları, gümüşü, euroyu, İsviçre frangını, hatta İsviçre frangını dibinden yorumlayacağım. O zaman bazı şeyler netleşir. Şimdi kapanış rakamlarını vereceğim. Beklentilerimi paylaşacağım. Ondan sonra da yorumlarımı tamamlayacağım. Dikkatle dinlemeniz bence sizin menfaatinize. Diyoruz ya, yatırım tavsiyesi vermiyoruz ama vebal alıyoruz. O yüzden benim trade ile ilgili nasıl bir işlem yaptığımı, trade yaparken makas aralarımı geniş tuttuğumu, fakat bakıyorum ki şimdi birçok trader, profesyonel trader bile gram altında 460 lira, 450 lira konuşuyor. Biz dediğimiz yerde duralım. Biz dediğimiz yerde duralım. İnşallah da tutturacağız. Gram altın bu yıl 600 lirayı Allah'ın izniyle görecek. Çünkü olması için çok fazla sebepler var. Hele bir şu rakamlara gelelim. Bu rakamlardan girelim çıkalım. Hepsini tek tek yorumlayalım. Elimden geldiğince de kısa tutmaya çalışacağım kıymetli kardeşlerim. Ons altın. Şimdi şunu da söyleyeyim. Hani kapanışları nerelerden bakıyorsunuz bilmiyorum. Bu rakamlardan biraz daha yüksek, biraz daha aşağı ama yani mesela dolarda 2 lira gibi farklar vesaire. Ben tam kapanış rakamlarını da vereyim arkadaşlar. Ons altın tam kapanış rakamı 1877 dolar. Küsuratı da var 5-10 sent. Ons gümüş güzel kapattı. 28'in altına sarkmıştı. 28 doların hemen üstünden kapattı. Bu bize bir gösterge. 28 dolar 47 sent. Çünkü 28 dolar orada psikolojik bir algı oluşturuyor. 27.990 ile 28.047 arasında aslında çok büyük fark var. Brent petrol 72.59'dan kapattı. 40 dolarken sıfıra düşecek diyenler yanıldı. Ben 60 dolar olacak dedim. Bazı ürünler meta diyelim. Mesela altın, gümüş metadır. Brent petrol 40 doların altına çekildiğinde dedim 60 olacak. İnanmadınız, güldünüz. 70 olacak dedim, inanmadınız, güldünüz. 80 olacak kardeşim. Bu 80 olacak. Gram altının kapanış rakamı net 507 lira. Gram gümüş 7 lira 54 kuruş. Şimdi yorumlayalım. 10 yıllık ABD tahvili dolardan başlıyorum. 10 yıllık ABD tahvil faizi 1.454, 1454, 1.45 diyelim kapanış. Amerika Birleşik Devletleri'nin biliyorsunuz işte bu hafta içerisinde bu enflasyonla ilgili dokümanlar yayınlanacak. Dananın kuyruğu orada kopacak.
Kaçtan gün aralığında en düşük 1.43'ü görmüş 1430, 1454'ten kapatmış. Ben ne diyorum? Dolarda altta 8.22 kaya gibi sağlam. Dolarda 8 lira 22 kuruş. Şimdi kendi yatırımımı anlatayım. Siz de ona göre çıkarımlarınızda bulunun. 8.26'cı kardeşlerim, sizi de unutmadım. Dolar 8.26'dan alınır dedik. Lafımızın arkasındayız. Dolar yıl sonu 10 lira ile 11 lira bandı arasında kapanacaktır. Bu temelde Amerika Birleşik Devletleri Federal Reserve'deki bu yıl açıklayacağı tahvil alımlarında azaltmalarla sertleşecek, piyasa faizleri yukarıya gidecek. Ayrıca 2022 ilk çeyrekte Amerika Merkez Bankası faiz arttıracak. Her sözümün arkasındayım. Bunlar benim kendi görüşlerim ve fikirlerimdir. 1.43, 1.45 diyelim, 0.2, bunlar çok önemli detaylar. Gösterge faizi 0.25, buna rağmen korelasyon mantıklı değil. Piyasa faizleri hala yukarıda ve ben gene söylüyorum 1400'ün üstüne atacak. 1500, 1510, 1520'lerde dolar uluslararası anlamda dolar endeksinde de yukarı yönlü hareket var. Yukarıya gidecek. Altta 8.22 bana göre en temelde dipte seçenek. Ben doları kaçtan aldım? 8 liranın altında, 6 lira 98 liranın üstünde alan kardeşlerim var. Dedim 8 lira 26 kuruş. Tamam. Hepsi sabit. 6.97, 7.20, 7.40, 7.40'ın altında 7.10'a geri çekildi de ben çıkmam dedim. Ben beklerim dedim. Çünkü burada oynaklık çok fazla. Amerikan tarafında dolar endeksi vesaire tahvil faizleri şak 1700 lira attı. Dolar kuru 8 liranın üstüne attı. Kapanış rakamı da 8.38 bu hafta. 8.22 gelmeden ben dolardan çıkmıyorum. Ben dolarda 6.90'dan aldım. Bir miktar aldım. Kalıcılığını bekledim. 7.20'de biraz daha aldım. 7.40'da full dolara girdim. Sepetimdeki dolar benim tamamlanmıştır. Ve 8.26'ya kadar da dolar alınır dedik. Dolarda 8 lira 22 kuruşun altı gelmeden ben çıkmayacağım. 8 lira 26 kuruştan en tepeden aldırdığım kıymetli kardeşlerim. Dolar 8.22'ye değdiğinde aşağı yönlü hareket sertleşecek. Orada bütün dirençlerin anası durur. Ben biliyorsunuz 5 kuruş 10 kuruş indi çıktı, bu detaylara takılmam. Beklemiyorum. Ama 8.22'ye değdiği an benden video beklemeyin. Hemen şak diye çıkın. Zaten dijitalde işlem yapan kıymetli kardeşlerim ağırlıklı size söylüyorum. Şak diye çıkışınızı yapın. 8.22'ye değdiği an hiç benden video falan beklemeyin. Altta 8.07, 8.05, 8.04, 8.03 tak roket olacak. FED açıklama yapacak. Şimdi çünkü ben burada bir haftalık laf işiteceğime Hakan hocam dolar çakıldı battı bitti, gerek yok. Artık traderlık yaparken 5 kuruş kazandırdım, 10 kuruş kaybettirdim muhabbetlerine ben girmiyorum. Benim girdiğim muhabbet sağlam muhabbet.
8.22 en sağlam yer. Oranın altında bir seviye beklemiyorum. 8.22 kırıldığı an çık kardeşim, altta 8.05'ten topla. Gram altın 507'den kapattı. 500 liranın altına bir kuruş değdiği an benden video bekleme. Tak hemen bozdur. Çık yani mobilden 500 lirayı gördüğün anda. Hatta orada 495 500 arasında da birkaç dakika oyalan, ters hareket olabilir. Bir önceki gibi bence orada 3-5 lira zaten aldığın seviyeler kanalımızın %90 ortalamasında 475 tepede. Tamam. 495'in altına sarkar bu daha gider dersen benden video bekleme. Çık 500'ün altına düştüğü an 1-2 lirada opsiyon koy. Ya roket yapar 520'ye 518 atar ya da aşağı yönlü 480-485'lere atar. Oralarda alım yapılabilir. Tamam kıymetli kardeşlerim. Çünkü ben video çekeceğim. O arada geçecek 10 dakikada 5 dakikada. Çünkü yüklenmesi biliyorsunuz internet hızı malum. Kaybetmenizi, zarar etmenizi istemiyorum. Gram gümüş 7.54'ten kapattı. Gram gümüşte her zaman 7.15 diyorum. Çünkü gümüş çok oynak. Gümüşün kapanış rakamı 28.015 aslında bize ons altında 1877'den kapattı. 1870'in bile altına kırılamayacağı ile ilgili de bir sinyal olabilir. O yüzden gene söylüyorum. Gümüşte 7.15 olan seviyemi 7.20'ye çıkarttım. 7.20 gelmeden dijitalde işlem yaparken çıkılmaz. Burada fiziki olarak altın gümüş tutan kıymetli kardeşlerime seslenmek istiyorum. Ben yatırımlarımın büyük bölümünü fiziki altın, gümüş, İsviçre frangı, Kanada doları ve Amerikan doları olarak yaptığımı düzenli olarak söylüyorum. Şimdi İsviçre frangını 8 lira 17 kuruşken alınır dediğimde kimsenin bana inanmadığını fakat videoların orada olduğunu da belirtiyorum. An itibariyle İsviçre frangı 9 lira 30 kuruş. Orada tahminime göre, çünkü İsviçre frangını çoğu kişi bilmez. Ama İsviçre frangı en güvenli para birimlerinden bir tanesidir. Kanada doları da aynı şekilde. Bunlar yürür. 9 lira 30 kuruş. İsviçre frangı 8 lira 90 kuruşun altına düşmedi. 8.20'den 8.30'dan alan kıymetli kardeşlerim, çıkmayın. Ayrıca Kanada doları ben 7 lirayla 7 lira 10 kuruş arasında alınır dedim. An itibariyle 6.95 hiç sıkıntı değil. İlk faiz arttıracak Merkez Bankası İsviçre düzeltiyorum, Kanada Merkez Bankası olacaktır. Yani yıl sonunda dolarda beklemiş olduğum 10-11 bant aralığı Amerika Birleşik Devletleri'nde faiz gösterge kaynaklı.
Dolayısıyla 7 lira 10 kuruştan alınır dedik. Siz de sabredin. Altta 6.70, 6.60 gelmeyecektir. Çok sağlam duruyor. Yukarı yönlü hareket Amerikan doları ile gelecektir. Yıl sonunda büyük miktarda girmemişsinizdir. 300, 500 şeklinde 600, 700 belki 1000 almışsınızdır. Bekleyin. Orada da kazanırsınız kıymetli kardeşlerim. Gram altında 495 500 arası, gram gümüşte 7.20 gelmeden çıkılmaz. Fiziki olarak altın gümüş tutan kardeşlerim, ben de o grubun içerisindeyim. Asla ve asla ben fiziki altın ve gümüşlerimden çıkmayı düşünmüyorum. Dijitalde işlem yapan, trade edip bugüne kadar getirdik. Gram altında mesela konuşalım. Dolarda da aynı şekilde verdiğimiz rakamlar ortada. Ama dijitalde işlem yapıp strese giren kıymetli kardeşlerim, bu altta verdiğim seviyelerin gelme ihtimalini son derece düşük görüyorum. Ama ben size 475'e kadar şimdi gram altında bekleyin demem. Dijitalde işlem yapabiliyorsanız orada 495 500 arasındaki bir rakam, ben video çekeceğim, inşallah yetiştireceğim. Çok kısa tutarım. Al derim, bekle derim, sat derim, bildirimleriniz açık olsun. Ama şu Kanada doları yıl sonu benim beklentim minimum diyorum. Bakın, dolarda yıl sonu beklentimi söylüyorum. Dolarda yıl sonu beklentim 10-11 aralığında bir banttır. Kanada dolarında da minimum 9 liradır. İsviçre frangında çok daha yüksektir. İsviçre frangında da altta vermiş olduğum seviyeleri lütfen dikkatli bir şekilde algılayın. O seviyeye gelirse dijitalde çıkışınızı yapın. Altta da seviye vereceğim. Benim size anlatacaklarım bu kadar. Kaya gibi sağlam olan seviyelerimi tekrardan size izah ettim. Öyle kalkıp 475, 465, 450, ben 495'i bile beklemiyorum gram altında. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde herkesin kafası karışık. Ters repolarla Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın piyasaya pompalayıp pompalandığı yerden geri geldiği bir dönemde yaşıyoruz. %5 enflasyon çıkan Amerika Birleşik Devletleri'nde ben fiziki olarak altın tutan hiç kimseyi, ben kendim kardeşim, ben çıkmam, ben bozdurmam. Ama onlar kendileri hareket etsinler. Gram altında Temmuz-Ağustos döneminde 600 lira hedefimi de koruyorum. Dolarda bekledikçe kazanılacağına inanıyorum. Bunun temel ana sebebi Amerikan Merkez Bankası'nın bu yıl tahvilleri arttıracağı, azaltacağı piyasalarda. Dolayısıyla 2022 ilk çeyrekte de faiz arttıracağı, ons altında 2100-2200 hedefimi koruyorum. Ons gümüşte de 35-40 dolar hedefimi koruyorum. Lütfen bildirimlerinizi açık tutun. Her an video atabilirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.